Go to Ankara. Saatlerimiz üç buçuk. Gözlerime bak. Uf, dörtte gelecekmiş. Normalde iki kırk yedi idi. Otogarda, ay, gardaki ilk hanım çok korkunçtu. Ama bu sefer kalabalık yirmi dokuz Ekim olduğu için. Şimdi ben e, etkinlik Kayseri, Kayseri Doğa'da olarak görev adamı olarak gidiyorum. Büyük ihtimalle Anıtkabir'e gidip atamızı ziyaret edip sonra insanlara Kızılay'ı gezdireceğiz. Serbest zaman. Sonra geri döneceğiz. Yarın gece. Öyle.
Birden beri buradayım ben de sizler gibi. Herhangi bir sorun. Nasıl bir yol izleyeceğiz? Şimdi şöyle olacak. Oradan çıkıp Mustafa Kemal Paşa bulvarına doğru gittiğimizde zaten o bulvar.
Kayseri'den Sivas'a çok trenle giderdik. Buradan gelirken o kadar şey, buradan Sivas'a.
Geliyor. Saat dördü beş geçiyor. Herkes. Kaos. Gidiyoruz. Saatlerimiz dokuza doğru geliyor. iki saat yok, iki saat falan kaldı. Kurken yürüyoruz. Az kaldı. Saatlerimiz on bir buçuk. İnanabiliyor musunuz? İndik. Emanet dolaplarıyla bir imtihanımız var. Saatlerimiz on iki buçuk. Bir saatin ardından Aslanlı yola geçtik daha. Bir de merdivendeyiz.
Harika.
Merhaba Etkinlik Kayseri ailesi. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun. Bugün sekizinci kez yirmi dokuz Ekim'i kutlamak için Anıtkabir'e atamızı ziyarete geldik. Duygulu ve gurur dolu anlar yaşıyoruz. Solo Türk gösterisi var. Geliyor, geliyor gelmekte olan. Geliyor.
Ha ters geliyor bir de.
İyi Kızılay'a gidiyoruz. Metroya binmeyi özlemişim.
Ee, gara kadar yürüyebilirsiniz. Aynı geldiğiniz yol geri gidersiniz.
Şimdi Sakarya Caddesi'ne geldik. Yemek yiyeceğiz. Sonra biraz gezeceğiz. Beş buçukta gideceğiz. Altıda bineceğiz. Bitti. Özel bir konuma geldik. Behzat Ç'yi izlemedim ama o orası burasıymış. Hı hı hı.
dört bin yüz lira.
Evet. Seyahatimiz bitti. Restoranda kimse yok. Müthiş. En sevdiğim. En sevdiğim, en sevdiğim. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. Saatlerimiz on iki. Midem bulandı artık.
Dönsem bile.
Kayseri Gar. Dırırırın. Arkadaşlar selam. Son sizi garda bıraktık. Orada zaten bizim videomuz bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kapanış yapmaya geldim. Bu da e, Ankara'da bir günüm oldu. Ancak bu kadar görebildim. Bu da böyle bir ikinci şehrimiz olmuş oldu. Bu arada çok güzeldi. Geçen sene on Kasım'da gitmiştim. Şimdi yirmi dokuz Ekim'de gittim. Güzel. Çok güzel bir deneyimdi. Çok duygulandım falan. Neyse. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay. Acaba bir sonraki şehrimiz neresi olacak?